Her gün daha fazla insan sıcak bir atmosfer yaratmak için mekanlarına odun şömineleri ilave etmekte. Ayrıca bütün evi ısıtabilecek kadar da güçlüler. Ekonomik ve yeni düşük emisyona sahip modelleri daha da çevre dostu. Bu nasıl yapılır içinizi ısıtacak bir hikayeyle karşınızda. Her odun şöminesinde bir ateş bölmesi bulunur. Üst kısmı yüksek ısıdan koruyan, yanan odunların üzerinde paslanmaz çelikten bir bariyer. Ateş bölmesi aynı zamanda yükselen ısının oluşturduğu yukarı doğru çıkan cereyanı azaltarak bacadan dışarı çıkan dumanı yavaşlatır. Üretim 8 mm kalınlığa sahip büyük çelik levhalarla başlar. Bilgisayar destekli lazer kesiciler, işçilerin daha sonra şekillendirecekleri şöminenin çeşitli parçalarını keser. Lazer metali hızlı ve keskin doğrulukla keser ve şiddetli bir ışıkla kesildiğinden darbeli kesicilere göre parçaların kenarları düzgün ve pürüzsüz olur. İşçiler parçaları bir sonraki üretim bölümüne kaldırmak ve taşımak için güçlü mıknatıslar kullanır. En büyük parça şöminenin yanları ve arka tarafı haline gelecektir. Şekillendirmede baskı pres denen makine kullanılır. Bilgisayar destekli bu büyük hidrolik pres, tam istenilen noktalardan çeliği büker ve şekillendirir. Şimdi de çerçeveyi kaynaklama sırasında sabit durması için bir montaj düzeneğine yerleştirilir. Ön tarafı çerçeveye kaynaklanmasından sonra şömine içindeki ateşi besleyecek oksijenin içeriye girmesine imkan veren hava girişlerini kaynaklarlar. Ardından üst kısmı ateş bölmesi ve yine ateşi oksijenle beslemesi için tasarlanan hava kanalları kaynaklanır. Odun şöminesindeki kaynakların kalitesi çok önemlidir. Çünkü ek yerleri çok yüksek ısılara dayanıklı olmak zorundadır. Şimdi de şöminenin alt kısmı kaynaklanır. Ortasında közün alttaki kül tepsisine dökülmesini sağlayan bir delik bulunur. Baca halkası da kaynaklanır. Bu çelik halka şömineyi baca çıkışına kadar ilerleyen baca borusuna bağlayacaktır. İşçiler şimdi de şömineyi kaideye vidalar. Kaide de çelik levhaların kaynaklanmasıyla yapılmıştır. Bu arada kapak şeklini alır. Kapak çerçevesinin içine yüksek ısıya dayanıklı silikon bazlı tutkalla fiberglass'tan bir ip yapıştırılır. Bu şerit kapaktan içeriye hava sızıntısını engelleyerek ateşin kontrolden çıkmasına mani olur. Kapağın üzerine kilitleme kolu da yerleştirildikten sonra menteşeler kaynaklanır.
Şöminenin iç kısmı ya da diğer adıyla odunun yandığı tutuşma odasına, duvarları aşırı yüksek ısının eğmesine karşı koruması için tuğla döşenir. Tuğlalar zamanla bozulur ancak onları yenilemek kolaydır. Son yerleştirilen çelik parça kül tepsisinin tapasıdır. Otomatik taşıyıcı şömineyi boyahaneye ulaştırır. Burada robot kollar ısıya dayanıklı boya kullanarak yüzeyi kaplarlar. Boya kuruduktan sonra bir işçi kapağa camı monte etmek için onu yerinden söker. Bu evinizin penceresindeki camdan değildir. İçindeki seramik 1090 santigrat derecelik ısıya kadar dayanıklı olmasını sağlar. Cam paneller de yerlerine yerleştikten sonra işçiler süsleme unsurlarına geçer ve bilgi veren çıkartmaları yapıştırır. Ardından kapağı tekrar yerine takar ve kilidini kapatır. Üzerine şirket logosu perçinlenir. Ardından arka tarafına bir pervane yerleştirilir. Bu pervane şöminede oluşan ısıyı dışarıya üfler. Odun şöminesi fabrikayı terk ederken üzerindeki boya kurumuş ancak henüz sertleşmemiştir. Şöminenizi yaktığınız ilk seferde oluşan sıcaklık boyayı sertleştirecektir. Ve artık arkanıza yaslanıp ayaklarınızı uzatarak tadını çıkartabilirsiniz.